Merhaba arkadaşlar. Bugün pratik kesimden anneme bluz dikeceğim. Hemen pratikten şimdi keseceğim. Kalıbı olmayanlar için kolay bir şekilde kesip dikeceğiz. Ben buradaki uzunluğunu 80 santim istiyorum. İşaretimi alıyorum bu şekilde. Uzunluğunu mutlaka buradaki şöyle göstereyim. En yüksek omuz ölçüsünden buradan başlıyoruz. Boy ölçüsünü bu şekilde alıyoruz. Ben 80 santim yapacağım. İşaretimi aldım. Öncelikle önün kalıbını çıkartıyorum. Bakın yakayla hemen buradan başladım kesmeye. Şu şekilde. Bir de pratik kesim yaparken şuna dikkat edeceğiz. Kestiğimiz mesela bu likralı bir kumaş. Aynı kumaşla deneyeceğiz. Çünkü eğer ki bu likralı olup da tok bir kumaşla yaparsak dar olur. O yüzden ona dikkat edelim. Şu şekilde aşağıdan yukarıya doğru genişlik vererek yukarıya çıkacağım. Çünkü basen payı biraz daha geniş olduğu için genişlik veriyoruz aşağıya doğru. Bu biraz bluzu tam kendine oturduğu için biraz genişlik vereceğim. Evet, altını kestik. Şimdi kol pazu kısmını çıkartacağız. Sonrasında düzeltmeler yapabiliriz. Bu şekilde çıkardım. Şimdi bu ön parçamız aynı şekilde önü de arkayı da tek kalıpla çıkartabilirsiniz. Ön kalıbıyla arkayı da çıkarıp sadece yakada ve pazu kenarlarında dikkat edeceğiz. Kumaşın fazla gitmemesi için buradan etek ucunun fazlalığı vardı. Bu defa yukarıya bunu yerleştirdim. Aşağı tarafa alt tarafını yerleştirdim. Yakayı, arka yakayı bu şekilde şöyle göstereyim. Şu şekilde değil de buradan alacağız. Arka yaka olduğu için. Kolu da çıkarttığımızda aynı bu pazudaki arka kısma dikkat ederek kesiyoruz. Onun haricinde hiçbir zorluk yok. Şimdi kolumuzu da katına yerleştiriyoruz. Şimdi dediğim gibi bu biraz dar, birazcık geniş alacağım.
Evet. Şimdi açtıktan sonra kol ortamızın işaretini alalım. Evet. Ön kolumuza biraz oyuntu vereceğiz. Evet. Burası da ön kolumuz. Buraya da işaretimizi alalım. Kolumuzu da bu şekilde çıkardık. Yakası için bu şekilde düz olan bir kumaşı verevine şöyle katladım ikiye. Şimdi yaka ölçüsü 52 santimdi. Ben 45 santim kadar yapacağım. 52 santim diyelim. 45 santim esniyor mu? 52 santime kadar esniyor. Yani kumaşınızın esnekliğine göre santimini düşürmeniz gerekiyor. Dediğim gibi mesela 45 santim burası, 52 santim burası. Yani şu kadar esniyor. Evet. Esnediği için bunu 45 santim kesebilirim. Ama esnemezse o şekilde kesemezsiniz. Şimdi şu şekilde birleştirip yaka açıklığını kapatıp yakaya esneterek dikeceğim. Yakasına yine gizli dikiş ayağıyla çima çektim. Bu şekilde yakamız bitti.